Merhaba foncular. Sizden yine çok güzel bir soru geldi. Fonlar için alarm üretebilir miyiz? Bu soru ne demek? Şöyle düşüneceksiniz arkadaşlar. Elinizde bir fon var ya da fon almayı düşünüyorsunuz. Atıyorum altın fonu almayı düşünüyorsunuz. Ve de yapmak istediğiniz şey fon fiyatlarında belli yönde hareket olduğunda haber almak. Biz buna alarm diyoruz. Örnek olarak ne diyeyim size? Mesela altın fonu alacaksınız değil mi? Ve de ne diyoruz? İşte geri çekilme olduğunda almak daha mantıklı. Yani zirveden değil de efendim işte bir birazcık bir düştü. yüzde iki, yüzde üç düştü. O zaman alalım. Bundan nasıl haberdar olabiliriz? Ya da bir tane fon almışsınız. İşte fon iyi gidiyor gidiyor. Ancak diyorsunuz ki ya bu fonda herhangi bir gün yüzde ikiden fazla düşüş olursa gidiş tersine dönüyor olabilir değil mi? Ben bundan haberdar olmak istiyorum. Biz arkadaşlar buna alarm diyoruz. Ben bu konuyu bir araştırdım. Şu fon grafikleri için FinTables'ı kullanıyorum arkadaşlar. fintables nokta com. Ve de orada şu ürünlerin özelliğine bakarken onlarda bir trade var, hisse senedi, bir fon var, bir de pro var, işte her şey içinde. Şu trade özelliğine bakarken aboneler için şurada sınırsız fiyat alarmları yazıyordu. Ancak fonlarda sınırsız fiyat alarmı desteklenmiyor gibi görünüyor. Ben gittim bir denedim arkadaşlar. Alarm kutusuna bir fonun kodunu yazdım. Ve de ne oldu biliyor musunuz? Bana alarm geldi. FinTables'e de ben mesaj atmıştım. Böyle bir özellik çok iyi olurdu. Onlar da işte ilgili birime ileteceğiz falan demişlerdi. Yani aslında onların da haberi yok. Denememişler. Kahramanlık hikayelerini bırakalım. Mühendislik, mühendislik meraklı olmaktır arkadaşlar. Meraklı olmayan insan mühendis olamaz bu arada. <laughs> Onu da söyleyeyim. Peki. Biz bunu nasıl yapacağız? Bakın şurada alarmlar diye bir şey görüyoruz. Nasıl geliyoruz buraya? FinTables'ı normal bir açık değil mi? Buradan şu trade ekranı yazıyor bakın. Trade ekranına geliyorum. Trade ekranında bu grafik çıkıyor. Herhangi bir grafik. Şurada bakın küçük bir saat işareti var. Alarmlar. Buraya tıkladığım zaman burada benim daha önce yarattığım alarmları görebiliyorsunuz zaten. Ben şimdi burada size örnek olarak alarm yaratacağım. Yalnız şöyle bir şey var. Bu alarmlar e-mail olarak gelmiyor. Böyle bir sıkıntı var. Tamam. Sordum ve dediler ki öyle bir özellik yok. Alarmları Bu tarayıcı, ben Chrome kullanıyorum arkadaşlar. Bu tarayıcı ekranına geliyor. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım, bir alarm kurmak istiyorum. Yapacağım, kuracağım ilk alarm mesela T T E. T T E. Burada bakın birkaç çeşit şey var. Fiyat alarmı var ya da gün içi değişim alarmı var. Benim için öncelikle gün içi değişim alarmı. Çok önemli, en çok kullanacağım alarm da bu. Diyorum ki burada sembol, işte buraya gittim araştırdım değil mi? T T E. Diyorum ki bunun değeri yüzde ikinin üstüne çıkarsa, yani bu herhangi bir gündeki değişim yüzde ikiden fazla olursa bana alarm gönder. Başka bir tane daha için yapalım. Bu Y A Y için. Biliyorsunuz Amerika'daki hisseler çakıldı. Bir alarm da buraya yaratacağım. Dedim ki sembol Y A Y. Tamam, şurada yapı kredi. Ve de diyeceğim ki ben buraya yüzde ikiden daha fazla düşerse. Bunu yazmanın yolu da gün içi değişim Y A Y yüzde ikinin altına inerse. Mesela yüzde beş düşerse. Ve de bunu da kaydettim. Bakın ben bunları kaydettikçe burada bu yeni yazdığım alarmlar görünüyor arkadaşlar. Bakın Y A Y günlük değişim yüzde ikiden daha aşağıdaysa diye. Aynı zamanda ben fiyat değişimi de verebiliyorum. Fiyat içinde ne diyelim? Bir tane fon seçelim kendimize. Gelin şöyle bir Tefas'a bir gidelim. Şurada ne bileyim işte bu K Z L altın fonu. Örnek verdik ya. Şu anki fiyatı ne bunun arkadaşlar? Şu anki fiyatı on dörtmüş. on dört sıfır beş. Varsayalım. Burada alarmı da geldiğini görmek istiyoruz. Varsayalım şuraya şey diyeceğiz. K Z L fonunun sembolü K Z L. K Z L'nin fiyatı varsayalım on beşin üzerine ya da on beş nokta işte sıfır birin üstüne çıkarsa bana alarm gönderin. Ve de bunu bakın burada gördük. Fiyatı on beşin üzerine çıkarsa. Tamam. Tabii ki şimdi bunun fiyatı on dört. Bunu biz alarmda alamayacağız. Ben bir de şey, e, alarmı yaratmak istiyorum burada. Yine K Z L işte fiyatı üstüne çıkarsa, on üçün üzerine çıkarsa diye bir alarm daha yarattım. Evet, iki tane alarmı oldu. Birisi on beşin üzerine çıkarsa bana alarm verecek. Diğeri de on üçün üzerine çıkarsa yine alarm verecek. Bu alarmları bu şekilde kuruyoruz. Bunu alarmı kurmak için bazı yapmanız gereken şeyler var. Bunlardan bir tanesi burada hesap yaratıp hesabınıza giriş yapmanız lazım arkadaşlar. Neden? Çünkü bu alarmları sizin hesabınıza kaydediyor. Yarın kalkıp da başka bir İşte bilgisayardan yine hesabınıza giriş, giriş yaptığınız zaman bu alarmları da orada görüyorsunuz. Efendim bakın şurada şeyler var, yerleşimler var. Altın mesela, değil mi? Bu yerleşimleri de orada görüyorsunuz. Bunlar benim hesabıma kayıtlı. Bunlar bu şekilde çalışıyor. Mesela burada ben tekrar alarmlarıma baktığımda alarmlarımı görüyorum arkadaşlar. Bu bu şekilde çalışıyor. Mesela bu Chrome tarayıcısını kullanıyorum ben. Soracak. Bu fintables nokta com'dan gelen uyarılara, bildirimlere, şurada bakın bildirimler var. Windows bildirimleri, bildirimlere izin veriyor musunuz diye ona evet diyeceksiniz. Bu da çok önemli. Eğer izin vermezseniz alarmlar gelmiyor. Tamam. Bir de çok önemli bir şey daha var. Bu alarmları ben şirkete sordum, Fintables'a. Bu alarmlar bir kere gerçekleşince buradan kayboluyor arkadaşlar. Bunları dedim burada sürekli tutmanın bir yolu var mı? Yani şimdi mesela Y A Y gün içi değişim işte efendim yüzde ikiden mesela şu alarm yüzde ikiden daha az olursa bana alarm ver, uyarı ver. Tamam, çok güzel. İşte saat dokuz buçukta onda mesela bunların fiyatları yayın-, yayınlanıyor. Fintables'a düşüyor. Ve onlar çekiyorlar. Ve de daha sonra alarmı da üretiyorlar. Alarmı ürettikleri an artık hangi alarmı üretmişlerse o alarm buradan kayboluyor arkadaşlar. Ve de yapmanız gereken şey bunu aynı gün değil. Aynı gün yaparsanız, çünkü aynı gün aynı alarmı tekrar göreceksiniz ve de tekrar kaybolacak. Aynı alarmı ertesi gün kurmanız. Böyle bir sıkıntısı var. Ancak hiç yoktan iyidir diyorum. Özellikle de fiyat alarmlarında bu hiçbir sorun değil. Yani şuraya ben yazmışım mesela fiyat on beşin üzerine çıkarsa K Z L'de bana alarm ver. Ya da ne diyorum işte fiyat düşerse değil mi? Fiyat K Z L'nin fiyatı, altın fonu bu. İşte on dört nokta beşin şu an on beşe yakındı. on dört nokta beşin altına inerse bana alarm ver. Bunları bu fiyat günlük fiyat açıklandığında bunun altına düştüğü zaman bana K Z L'nin alarmı gelecek. Onu burada göreceğim. Şimdi Windows'da bir sorun var arkadaşlar. Windows'un kendisinde bir sorun var. Bazen bu, bu uyarıları, bildirimleri göstermiyor. Ve de mesela bakın. Şu an saat beş sıfır bir. Şu alarm aslında geldi. Y A Y gün içi değişimi yüzde eksi ikinin altında. Yani benim alarmım gerçekleşti aslında. Şu alarma da bir bakalım. Bakın buradan kayboldu. Aslında alarm gerçekleşti. Ancak bazen Windows bunu göstermiyor. Bunu da Bunun da üstesinden gelmenin bir yolu var. Küçük bir program buldum ben. Windows'un bu uygulamaların pazar yerinde arkadaşlar. Programın adı şu. Notification Logger. Bakın şurada yazıyor. Notification Logger. altı lira verdim buna. altı liraydı galiba. altı lira mı yedi lira mı ne bir para verdim. Aylık falan değil. Bir kere veriyorsunuz. Ve de bu program bütün bu bildirimleri hepsini yakalıyor. WhatsApp'tan geleni de yakalıyor. Buradan geleni de yakalıyor. Her, hepsi arkadaşlar bütün Windows uygulamalarından gelen bildirimleri yakalıyor. Ve de burada arama yapabiliyorsunuz. Ben buraya gün içi değişimi diye yazdım. Ve de bana Fintables'dan gelen bütün, yani fintables nokta com'dan gelen bütün bildirimleri burada, burada gösteriyor. Şöyle göstereyim ben size. Buraya Fintables diye de yazabiliriz. Fintables'dan gelen bütün bildirimleri bakın yine Şubat ayında enflasyon yüzde iki nokta yirmi yedi oldu. on sıfır birde. Çok güzel. Bence çok güzel bir. Bu program da çok güzel arkadaşlar. Ve de alarmlar geldikçe bakın. Alarmlar geldikçe burada, e, hepsini görebiliyoruz arkadaşlar. Yani bunu böyle bir paket olarak bu şekilde buldum çözümü. Size de tavsiye ediyorum. Eğer fiyatları takip etmek istiyorsanız, sizin için önemli olan şeyleri birazcık çalışmanız lazım yani. E, o kadarcık da olsun ya, değil mi? Yani her gün kalkıp da fiyat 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 kontrolü yapmaktan daha kolay bir şey. Fonculara fonlarını kolayca, fonlarındaki fiyat değişimlerini ve de hedeflerini de, o da olabilir arkadaşlar. Diyebilirsiniz ki ben yüzde yirmi kar ettikten sonra satacağım. Fiyat, yani fonumun fiyatı buraya çıktıktan sonra satış emrini vereceğim. Sabah artık ertesi güne artık hangi fiyattan işlem görüyorsa ona göre de satışı gerçekleşecek tabii ki. Bakın baktık ve de şu an saat kaç arkadaşlar? beş sıfır dört. İki tane alarm geldi. Burada şu sağ alt köşede çıkmadığı halde buradan görüyorum arkadaşlar. K Z L'nin fiyatı on üçün üzerinde ancak on dört ellinin altında. Gerçekten öyle mi? on üçün üzerinde ve on dört ellinin altında mı? Bir bakalım. on üçün üzerinde ve de on dört ellinin de altında hakikaten. Yani gayet güzel aslında çalışıyor diyorum. Umarım faydalı olmuştur. Bundan sonra biraz daha rahat uyuyacağız diyorum artık. Yani aa, fon düşmeye başlamış, haberim yoktu gibisinden bahanelerle para kaybetmeyeceğiz. Ya da elimizdeki bir sürü, bakın T T E'den yine alarm geldi, gördünüz mü? Daha şimdi geldi. T T E'nin gün içi değişimi yüzde ikinin üzerinde. Bu kadar basit. Umarım faydalı olmuştur.